Muharrem ayı içerisinde bulunmamızdan dolayı bu toplantının inşallah İslam alemine, insanlığa ve memleketimize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden önce niyaz ederken, elbette ki bu mübarek ayda vuku bulan İslam'ı derinden bazıları üzen, bazılarını sevindiren bu olayları idrak etmek ve bunlardan mesaj almak gerektiğini bir kez daha altını çizmek istiyorum. İslam'ın ve Müslümanların büyük ve en büyük değerlerinden biri olan ilk kıblesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüz yirmi dört bin peygambere imamlık yaptığı, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Mübin'de ismini zikrettiği, insanlığın bütün dinlerin, başta İslam'ın ama bütün dinlerin çok değerli ve kutsal değerlerinden biri olan Mescid-i Aksa, bugün İsrail'in necis çizmeleri altında işgal edilmiştir. Gerçekten bu toplantı yaptığımız bugün de bizlere en büyük acıyı ve üzüntüyü bu olay vermektedir. Yıllardır Orta Doğu'da bir vampir gibi kan emen Siyonist İsrail, hepinizin yakından bildiği gibi oradaki Filistinli kardeşlerimize adeta kan kusturmakta ve bütün insanlığın gözlerinin içine baka baka bu zulmü, bu vahşeti sürdürmektedir. Bu İsrail'in ilk saldırısı değil, son saldırısı da olmayacak. Ama şunu, şu gerçeği hepimizin bilmesi lazım ki, onlar ne yaparlarsa yapsınlar, onlar Orta Doğu'da döktükleri Filistinli kardeşlerimizin kanında, o çocukların, o masumların, o savunmasız insanların kanında Allah'ın izniyle en kısa zamanda boğulacaklar. Bugünler çok yakındır diyor ve bir kez daha İsrail'in bu vahşetini, İsrail'in bu haince saldırısını kınıyor ve kahrolsun İsrail ve onun işbirlikçileri diyoruz.